Büyük Selçuklu İmparatorluğu, Orta Çağ'da Oğuz Türklerinin Kınık boyu tarafından kurulan Türk-İran geleneğine dayalı Sünni Müslüman bir imparatorluktu. Devlete ve hanedana adını veren Selçuk Bey'in babası, Oğuz Yabguluğunda subaşı olarak görev yapmış değerli bir komutandı. Selçuk Bey, boyu ile beraber Maveraünnehir yönüne göç edip Cen şehrine yerleşti. Burası İslam'ın yoğun yaşandığı bir bölgeydi ve Selçuk Bey de ailesiyle birlikte İslamiyet'i seçti. Selçuk Bey'in boyu da onunla birlikte Müslüman oldu. Samaniler Devleti'nin yıkılmasıyla Selçuk Bey, halkıyla birlikte Horasan bölgesine yerleşti. Bu boy, Selçuk Bey'in bin dokuzda ölümünden sonra oğlu Arslan Bey'in yönetiminde Karahanlıları ve Gaznelileri endişelendirecek kadar güçlendi. Arslan Bey'in Gaznelilerce tutuklanması ve bin otuz ikide ölmesinden sonra Selçuk Bey'in torunları Tuğrul Bey ve Çağrı Bey bağımsızlıklarını elde etmeye giriştiler. Selçukluların teşkilatlı devlet düzenine girmesi bu dönemde olmuştur. Tuğrul Bey bin otuz beşte büyük bir Gazneli ordusunu yenerek Horasan içlerine doğru ilerledi. bin otuz yedide de bugünkü Türkmenistan'da yer alan Merv kentini ele geçirdi. bin otuz sekizde Gaznelileri Nesa ve Serah savaşlarında ikinci kez yendiler ve Nişabur kentine girerek bağımsızlıklarını ilan ettiler. Tuğrul Bey sultan olarak hükümdar ilan edildi ve Büyük Selçuklu Devleti de böylece kurulmuş oldu. Tuğrul ve Çağrı Beylerin gittikçe büyüyen Türkmen kuvvetleri Gazne şehirlerini yağmalamaya başlamıştı. Gazne hükümdarı Sultan Mesud, Selçuklu tehlikesine son vermek için Nişabur üzerine yürüdü ve on altı Ocak bin kırkta şehre girdi. Oradan da Merv şehrine ilerledi. yirmi dört Mayıs bin kırkta Merv ve Serah arasındaki Dandanakan'da iki ordu çatışmaya başladı. Gazne ordusu Dandanakan kalesine yürürken Selçuklu ordusu hücuma geçti. Gazne ordusu bu hücum nedeniyle öğleye doğru kaleye anca ulaşabildi. Yıpranmış ve moralsiz Gazne ordusu kaderi olan yenilgiden kaçamadı. Büyük Dandanakan Zaferi'nin muzaffer başkumandanı Çağrı Bey, zafer sonrasında verilen toy yani büyük ziyafette üstün idarecilik vasfı ve keskin siyasi zekasını takdir ettiği kardeşi Tuğrul Bey'i Büyük Selçuklu Devleti Sultanı ilan etti ve Merv başşehir ilan edildi. Kısa zamanda kuzeyde Harezm dahil Sistan, Mekran bölgesi, Kirman ve civarı, Hürmüz Emirliği, hatta Arabistan Yarımadası'nda Umman ve dolayları ile Gürcan, Batgis, Huttalan tamamen zapt edildi. Tuğrul Bey, Taberistan, Kazvin, Dehistan, İsfehan, Nihavent, Rey ve Şehrizur'u alarak devletin sınırlarını genişletti. Selçuklu ordusu bin kırk sekizde Pasinler Ovası'nda yetmiş beş bin kişilik Rum, Ermeni, Gürcü ve Abazalardan kurulu bir Bizans ordusuyla karşılaştı.
Selçuklu ordusunu Tuğrul Bey'in üvey kardeşi İbrahim Yinal Bey ile amcaoğlu Kutalmış kumanda ediyordu. Mevcutları elli bin kişiydi. Pasinler Savaşı güneş battıktan sonra başladı ve tüm gece sürüp sabah şafak vakti saatine kadar devam etti. Selçuklu ordusunun zaferiyle sonuçlanan bu savaş, Bizanslılarla yapılan ilk savaş, Gürcülere karşı kazanılan ilk büyük zaferdir. Henüz yeni kurulan devlet kısa zamanda Büveyhilerin işgalindeki Bağdat hariç bölgedeki bütün İslam topraklarına hakim oldu. Sultan Tuğrul, Büveyhilerin işgalindeki halifelik merkezi olan Bağdat'ı kurtarmak için Abbasi halifesinin davetiyle on yedi Ocak bin elli beşte Bağdat'a girdi. Halifeliğe karşı yapılan Fatimi saldırılarını bertaraf etti. Halifelik makamına ve Bağdat şehrine hizmetinden dolayı Tuğrul Bey'e iki altın kılıç kuşatan halife, onu Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı ilan etti. Çağrı Bey yetmiş yaşlarında bin altmışta, Tuğrul Bey ise bin altmış üçte yetmiş yaşında vefat ettiğinde Tuğrul Bey devletini sağlam temeller üzerine oturtarak sınırlarını Ceyhun'dan Fırat'a kadar genişletmişti. Anadolu üzerine yaptırdığı akınlarla da Bizans idaresinde bulunan bölgenin Türk yurdu olması için ilk adımları atmış oldu. Tuğrul Bey'in oğlu olmadığından Çağrı Bey'in oğlu Alparslan Selçuklu Devleti Sultanı oldu. Başa geçer geçmez amcasının vezirini görevden alarak yerine Nizamülmülk'ü tayin etti. Kafkaslardan dolaşıp mahalli küçük krallıkları itaati altına aldı. Doğu Anadolu'nun kuzeydoğu ucundaki meşhur Ani Kalesi'ni bin altmış dörtte fethederek Kars'a girdi. Ani, Hristiyan aleminin kutsal yerlerinden biriydi. Bu fetihle birlikte halife, sultana fetihler babası yani çok fetheden manasına gelen Ebül Feth lakabını verdi. Doğuda ve batıda sistemli bir şekilde yapılan fetih hareketleri, bin altmış yedi senesinde Anadolu'da başlatılan yıpratma ve yıldırma akınları Malazgirt'te yaşanacak büyük savaşa kadar devam etti. yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir tarihinde Büyük Selçuklu hükümdarı Alparslan ile Bizans İmparatoru Romen Diyojen Malazgirt Ovası'nda karşılaştığında Bizans ordusu iki yüz bin, Selçuklu ordusu ise sadece elli bin kişiydi. Bu büyük ve kanlı savaş, öğle saatlerinde Türk atlılarının toplu ok saldırısına geçmesiyle başladı. Tam bir bozgun havasına giren Bizans ordusunun büyük bölümü akşam hava kararıncaya kadar yok edildi. Kaçamayıp sağ kalanlar teslim oldular. İmparator Diyojen ise omzundan yaralı olarak ele geçirildi. Malazgirt Zaferi ile Büyük Selçuklulara kapıları açılan Anadolu, Türkiye Türklerinin gelecekteki yurdu haline gelecekti. Malazgirt Zaferi sonrasında Selçuklu emrindeki Türkmen boyları Orta Asya'dan batıya sevk edilerek Doğu Anadolu'daki Bizans hududuna gönderildi. Selçukluların gaza akınlarına mukavemet edemeyen Bizans kale ve garnizonları Türklerin eline geçti. Türk akınları Marmara Denizi sahillerine kadar uzandı.
Sultan Alparslan çıktığı Maveraünnehir seferinde esir alınan bir kale kumandanı tarafından hiç beklenmedik bir şekilde şehit edildi. Türk tarihinin büyük sultanlarından olan Alparslan, enerjisi, disiplini, yiğitliği ve adaletiyle temayüz etmişti. Alparslan'ın yerine oğlu ve veliahtı Melikşah tahta çıktığında amcasının çıkardığı sorunlarla uğraşmak zorunda kaldı ve taht mücadelesindeki karışıklıktan faydalanarak Selçuklu hudutlarına hücum eden Gazneliler ile Karahanlılara karşı sefere çıktı. Tirmiz'i zapt etti. Gazneli hükümdarını itaate mecbur etti ve doğu sınırlarını güvence altına aldı. Sultan Melikşah çok halim selim, affedici fakat devlet ve millet işlerinde çok ciddi, müstesna bir şahsiyetti. Devrinde bozkırlardaki Türk boylarını, bütün İran'ı, Arabistan'ı, Suriye ve Filistin'i idaresi altına aldı. Anadolu'nun fethi üzerinde hassasiyetle durdu. Selçuklular Anadolu'da sahil şehirleri dışında Toroslar ve Çukurova'dan Üsküdar'a kadar bütün bölgeye yerleştiler. Bu durum karşısında Avrupalılar Çin'e elçilik heyeti göndererek yardım istedilerse de müracaatları neticesiz kaldı. Süleyman Şah bin yetmiş yedi yılına gelindiğinde Melikşah'ın onayı ile İznik'te Türkiye Selçuklu Devleti'ni kurdu. bin seksen yedi senesinde Sultan Melikşah Süveydiye kıyılarından Akdeniz'e ulaştığında artık Uzak Doğu'dan Orta Doğu'ya kadar hakimiyet kurmuştu. Dönüşte hilafet merkezi olan Bağdat'ı ziyaret etti. Halife Müktedi tarafından kendisine iki kılıç kuşatıldı ve yirmi beş Nisan bin seksen yedi'de dünya hükümdarı ilan edildi. Selçukluların İslam'a ve insanlığa hizmeti sayesinde kısa zamanda genişlemesi düşmanlarını hızlı bir faaliyet içine soktu. Bizanslılara ve sapık fitneci gruplara karşı mücadele eden alim ve kumandanlar suikastla öldürülüyordu. bin doksan iki senesinde önce Selçukluların meşhur veziri Nizamülmülk, Hasan Sabbah'ın fedailerinden bir batini tarafından, hemen arkasından Sultan Melikşah da Bağdat'ta zehirlenerek şehit edildi. Melikşah'tan sonra sırasıyla başa geçen birinci Mahmut, Berkyaruk, Muizzettin Melikşah ve Mehmet Tapar dönemlerinde Büyük Selçuklu Devleti gücünü ve eyaletlerdeki merkezi denetimini giderek yitirdi. Sultan Berkyaruk zamanında Selçuklu Devleti dörde bölündü. Ayrıca Doğu Anadolu'nun çeşitli yerlerinde Türkmen beylikleri ve Atabeylikler ortaya çıktı. Berkyaruk parçalanan Selçuklu İmparatorluğu'nu toparlamaya başladığı sırada Haçlı orduları Suriye'ye geldiler. İlerlemeye devam eden Haçlılar, Antakya'dan bir sene sonra da Kudüs'ü işgal edip şehirde yaşayan yetmiş bin Müslüman ve Yahudi'yi hunharca katletti. Selçuklular arasındaki karışıklıklardan istifade eden Haçlılar, birinci Haçlı Seferi sonunda Suriye'de Haçlı Devleti kurmaya başladılar.
Sultan Muhammed Tapar bunların üzerine ordular gönderdiyse de kesin sonuca gidilemedi. Sultan Muhammed Tapar, Hasan Sabbah ve Haşhaşilerin kalesi Alamut üzerine de bir ordu gönderdi. Fakat sultanın bin yüz on sekizde vefatı sebebiyle bu fesat ocağı ortadan kaldırılamadı. bin yüz on sekizde tahta çıkan Ahmet Sencer'in ülke topraklarını yeniden birleştirme çabası kısmen başarılı olduysa da devlet hiçbir zaman Melikşah dönemindeki sınırlarına ve otoritesine kavuşamadı. bin yüz yirmi sekiz yılında doğudaki Doğu ve Batı Karahanlı Devleti'ne boyun eğdiren Karahitaylar, Büyük Selçuklu Devleti ile komşu oldular ve Selçuklulara baskı yaratmaya başladılar. bin yüz kırk bir yılında Karahitay ve Selçuklu orduları arasındaki Katvan Savaşı'nda yenilgiye uğrayan Büyük Selçuklu Devleti hızlı bir dağılma sürecine girdi. Karahitayların devletin en verimli toprakları olan Maveraünnehir'i işgal etmeleri Büyük Selçuklu Devleti'nin ekonomisini ve ordusunu iyice sıkıntıya soktu. Katvan Meydan Savaşı'yla Büyük Selçuklu Devleti tarihinde yeni bir devir başladı ve Selçuklu ülkesi Müslüman olmayan Türk ve Moğol birliklerinin istilasına uğradı. Sultan Sencer giderek artan ekonomik buhran nedeniyle ayaklanan göçebe Oğuzlara bin yüz elli üçte esir düştü. İki yıl sonra kaçarak kurtulduysa da ülkede iktidarını yeniden sağlayamadan bin yüz elli yedide öldü. Büyük Selçuklu Devleti böylece sona erdi. Bu tarihten sonra Büyük Selçukluların toprakları büyük ölçüde Harzemşahların denetimi altına girdi. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.